Merhaba, ben Gizem. Yeni kitap önerileriyle karşınızdayım. İlk olarak Cumartesi Gecesi ve Pazar Sabahı kitabını önermek istiyorum. İşçi sınıfından genç Arthur Seaton'ın isyan dolu yaşamını ve özgürlük arayışını konu ediniyor. Sevişme Günleri adıyla sinemaya da uyarlanan eser, modern İngiliz edebiyatı eserleri arasında önemli bir yere sahip. Kötülük Kol Gezerken tarihten günümüze ideolojilerin aşınması, etik anlayışın zayıflaması ve toplumsal sorumluluk duygusunun erozyona uğraması konularını keskin ve sorgulayıcı bir dille analiz ediyor. Bu ahlaki çöküşün tarihi kökenlerini ortaya koyarken aynı zamanda olası çıkış yollarını da tartışmaya açması açısından ilgi çekici bir çalışma. Çoklu evrenin çekiciliği, evrenimizin tek ve benzersiz olup olmadığını paralel evrenler, zamanın doğası ve gerçekliğin sınırları çerçevesinde inceleyen bir çalışma. Evrenin ötesini merak edenler için ilgi çekici olabilir. Karanlığın Yüreği, Kongo Nehri'nde ve insan ruhunun derinliklerinde geçen bir yolculuğu konu ediniyor. Çizgi roman uyarlamasıyla da etkileyiciliğini koruyan bir klasik. Bu haftaki önerilerimiz bu kadardı. Bir sonraki önerilerde görüşmek üzere.